Berra, biz bugün seninle birlikte ne yapıyoruz?
Puzzle yapıyoruz.
Evet arkadaşlar, bugün hep birlikte puzzle yapıyoruz. Bu bizim part üçümüz.
Evet.
Evet, iki part çekmiştik. Bu da bizim üçüncümüz. Yani biz bunların içinden bunu yaptık, bir de bunu yaptık. Değil mi Berra?
Şimdi bunu yapacağız.
Acaba bakalım, belki de bu çıkacak, bilemiyoruz ki.
Aa, galiba.
Olabilir. Şimdi biz evet sarıyı yaptık, pembeyi yaptık, sıra morda.
Belki bu çıkacak. Evet.
Mor olanı yapacağız. Bakalım mor olandan bu mu çıkacak yoksa bu mu çıkacak? Heyecanlı mıyız?
Evet.
Biz puzzle yapmayı çok sevdik değil mi Berra? Ee, sen daha sonra yine puzzle alacak mısın kendine?
Evet.
Hmm, neyli puzzle almak istiyorsun?
Um,
Mesela en çok neyli puzzle seni mutlu eder?
çilek.
Aa, meyveler.
Evet.
Ya meyveleri seviyor musun?
Evet.
En çok hangi meyveyi seviyorsun?
Çilek.
Ya o zaman bir dahakine çilekli puzzle bulalım ve çilekli puzzle yapalım.
Evet.
Tamam mı? Şimdi puzzle'ımıza başlayalım mı?
Evet.
Hadi başlayalım.
Evet.
Berra, bence biz bunları yüzüne çevirelim. Biz e, mor olanları bu şekilde ayıkladık ki. Ya bence biz bunları böyle düz yüzüne çevirelim ki hani görebilelim. Bir de kenarlı olanları ayıralım şu şekilde, uçları, kenarları, düz olanları. Çünkü bunlar e, ilk koyacağımız parçalar değil mi? Bak evet, Berra da öğrendi artık arkadaşlar. Evet, sen düz parçaları hep bul bana ver. Ben bunları bakayım bunlar nasıl olabiliyor değil mi?
Öğrenememiştim hatta.
Evet, ilk iki partta çok Berra böyle emin olamadı. Hep kenarlı olanları veriyordu. Şimdi bakın kenarsızları seçiyor. Evet bak hep doğru veriyorsun. Koy yere. Evet arkadaşlar, görebiliyor musunuz? Acaba bundan hangi kız çıkacak? Çok heyecanlı.
Ama onda da seninki.
Evet. Evet, o da kenarsız. Hem de iki kenarı yok. O bir köşe.
Evet.
Ya bakalım hangi kız çıkacak arkadaşlar. Hangi kız çıkacağını bilenler yorumlara yazsın bakalım.
Bence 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 Berra.
Kim bilebilecek? Hangisi çıkacak sence? Bu kızlardan hangisi çıkacak?
Bence bu.
Ya emin misin?
Evet. Bence seninki çıkmaz.
Tamam bakalım. Ya ben de bu iki kızın çıkmasını istiyorum biliyor musunuz?
Evet.
Hadi bakalım hangimizin istediği çıkacak. Şimdi kenarsızları, evet böyle düz olanları buluyoruz.
Aa!
Önce çünkü bunları yapacağız arkadaşlar. Bunları yaptıktan sonra da ortaları bulacağız ve koyacağız.
Evet.
Hadi bakalım başka başka. Aa, bir tane daha köşe buldum. Çok güzel. Başka başka başka. Bunun...
Oo!
Oo, bir tane de Berra köşe buldu. Bunun parçaları önceki yaptığımız sarıyla pembeye göre daha büyük değil mi Berra?
Evet.
Sanırım en büyüğü bu. Bir de bunun mavisi var. Mavi bile bundan bir tık daha küçük değil mi?
Evet.
En büyüğü mor olan. Ama rengi çok tatlı değil mi? Puantiyeli bir de.
Ben sadece pembe rengi seviyorum.
Çok hangi rengi seviyorsun? Pembeyi mi seviyorsun? Moru mu seviyorsun? Sarıyı mı seviyorsun? Maviyi mi seviyorsun?
Ee, pembe.
Ya pembeyi yaptık ama pembeden ne çıkmıştı? Pembeden bu kız çıkmıştı arkadaşlar.
Ne?
Şu kız çıktı pembeden.
Evet bu.
Evet ama bu kızlar da çok güzeldi biliyor musunuz? Çok eğlenceliydi. Hadi bakalım o zaman kenarları birleştirelim. Yapalım.
Evet.
Bir şey söylemek istiyorum. Bunun yazısı böyle ya Berra. Bu bence bu tarafta bir köşe. Yani burası. Mesela burada bir pati gibi bir şey var. Bu patinin devamını görebiliyor musun bakayım? Sence patinin... Aa buldum bak, bu değil mi?
Aa.
Bak gördün mü?
Bir de bu.
Evet evet, o patinin devamı şöyle koyuyoruz. Başka bakalım. Bunun, bunun da kalbi var. Buna benzeyen bir şey hangisi olabilir?
Evet. Olabilir mi?
Koy bakalım, takalım, deneyelim. Yani bu çizgiler birbirini takip ediyor. Aa bak şurada da küçücük bir pembe parçası var. Evet bence bu buranın. Başka bulalım bakalım arkadaşlar. Siz de görebiliyor musunuz gözünüze çarpan? Bak şu pembe, açık pembe. O gelen de açık pembe olabilir. Bak şu olabilir biliyor musun? Onu bir denesene. Bence çevir ama çevir. Bak ama çevirmelisin. Kenarları düz olmalı. Bak görüyor musun?
Hı.
Gördün mü? Bu şekilde hepsi düz oldu. Gördün mü? Bunun kenarı birazcık zedelenmiş ama yapacak bir şey yok bakalım.
Evet.
Başka başka kedi var. Kedinin bir parçasını bulmalıyız. Aa bence bu biliyor musun? Bak şimdi koyuyorum ve tamam çak bakalım.
Evet.
Sence bu parça nereye olabilir?
Buraya.
Tak bakalım. Evet. Bak gördün mü çizgiler nasıl birbirini takip ediyor. Ben Berra'ya birazcık yardımcı oluyorum arkadaşlar, değil mi Berra? Evet şimdi devam ediyoruz. Böyle açık maviye doğru gidiyor. Acaba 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 hangisi bakalım?
Bu kalp olabilir mi?
Bakalım. Tak bakalım. Evet, çizgiler birbirini takip ediyor. Çak bakalım. Aferin, bu işi çözmüşsün. Bu kalbin bir parçası olmalı. Ha, bulmuşsun. Tak bakalım. Evet arkadaşlar Berra çok iyi ilerliyor. Bak bir kenarında şu parçalardan bir şey olmalı.
Hı.
Mavili, şey morlu, pembeli hangisi olabilir acaba? Bu olamaz.
Evet.
Şu olabilir mi? Olamaz.
İyi.
Bu olabilir mi? Olamaz. Hangisi arkadaşlar ya? Hangisi olabilir Berra? Parçamız mı eksik acaba?
Bu olabilir mi?
Dene bakalım olabilir mi? Mm-mm, olamaz. Hayır. Parça mı eksik acaba Berra?
Yoksa bunlar mı?
Yoksa... Hayır, kenarı düz olmalı. Kenarı düz. Aa bak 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 bak. Oley! Çak bakalım. Gördün mü? Anneler yapabilir. Arkadaşlar burası bittiği için buraya bir parça koyamayız artık değil mi Berra? Şimdi bunun yanından devam edeceğiz. Çünkü kenarları yapıyoruz. Bakalım onun yanına ne gelebilir? Mesela yine gökkuşağından devam ediyor. Sence hangi parça olabilir Berra?
Hmm.
Hadi bakalım bulabilecek misin? Benim bir tahminim var. Koy bakalım. Ya koy koy koy. Oldu mu? Olmadı bence. Sanki bir çok zorlama oldu. <laughs> Ben de bunu tahmin etmiştim ama demek ki olmuyormuş.
Evet.
Hayır. Hayır arkadaşlar olmuyor. Acaba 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 acaba. Parçaya. Bakalım bakalım. Evet arkadaşlar bakın çizgiler birbirini takip ediyor. Bunun yanı bak kızın saçının ucu var Berra. Sence hangisi?
Bu olabilir mi?
Bakayım bakayım bakayım. Bir dene bakalım. Başka saç göremiyorum çünkü ben. Buraya koyacaksın aşkım. Saçının kenarı ya. Bu tarafa koymalısın. Çevirmelisin onu. Hayır. Köşe neresi düz? Heh. Koy bakalım. Evet. Bakın gördünüz mü arkadaşlar? Çak bakalım.
Sadece sana doğru geliyor, bana doğru gelmiyor.
Evet bu bu şekilde. İstersen sana doğru çevirelim. Fark etmez.
Tamam.
Hadi çevirelim. Çevirdik. Şimdi bu kızın yanına ne gelebilir? Ucunda bir morluk var gibi duruyor arkadaşlar. Berra hadi bul bakalım. Dene dene dene. Bilmiyorum. Tak da görelim. Çevirmelisin. Hayır. Mor yok onun ucunda. Şu mu acaba? Onu tak bakalım. Çevirmelisin anneciğim. Hayır. Bence bu. <laughs> <laughs> Tamam ama sen takacaksın, göreceğiz.
Şey.
Ben bilemem öyle. Koy bakalım yanına. Çevirmelisin aşkım.
Hmm.
İkisinin de kenarları var, olmaz, hayır. Kenarsız bir şey lazım ona. Bu da olmuyor arkadaşlar.
Aa.
Ee, şu olabilir mi? Aa Berra bak, Barbie yazısı.
Aa, evet.
Evet, bu Barbie yazısının devamı nerede? Koy bakalım yanına. Evet, çak bakalım. Çok eğlenceli arkadaşlar ya. Evet.
Annem bana yardım ediyor.
Evet, ben Berra'ya yardım ediyorum. Şimdi iki tane parçamız kaldı. Biri bu, biri de bu. Sence hangisi? Nerenin? Tak bakalım. Çevir, çevir, çevir. Düz köşe neresi?
Hmm.
Evet. Evet. Evet arkadaşlar, Berra bulabildi. Devamı. Evet, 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 evet. Çok iyi gidiyorsun Berra. Sen bu işi öğrenmişsin ya. Şimdi geriye kaldı ortalar. Burayı Berra'ya bırakıyorum. Bakalım Berra burayı ne kadar yapabilecek arkadaşlar. Mm-mm, hayır.
O zaman çok.
Evet, aferin. Bak çevirince oluyor, gördün mü?
Evet.
Şimdi başka nereye yapabiliyorsun? Oo, arkadaşlar Berra bu işi biliyor ya. Ne kadar akıllısın maşallah. Hadi bakalım devamı. Devamı devamı nereye? Evet. Ay, kızın artık bir yüzü var arkadaşlar. Oley. Başka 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 kızın yüzünün devamı. Acaba hangisi parçada? Son beş parçamız kaldı. Dene bakalım. O olabiliyor mu? Evet. Çok iyisin. Başka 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 arkadaşlar. Hadi hadi hızlı hızlı yapalım. Hemen bitiyor Berra. Evet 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 evet. Onu çevirmiyor musun? Aa, çevirmeden oldu. Aferin. Onun yeri neresiymiş? Oo Berra, sen bunu daha önce yaptın mı ya ben yokken?
Evet.
Ya o yüzden mi biliyorsun?
Evet.
Sen bunu mu yaptın ben yokken?
Evet.
Ya olamaz ama ben bilseydim video çekmezdim buna ya. Ya bir anda çok korktum arkadaşlar. Allah'ım ya Rabbim, o kadar iyi biliyor ki dedim herhalde kesin ben yokken bu parçaları yaptı yani. Bakın hala daha biliyor. Son bir parça. Evet. <gasps> Doktor, veteriner çıktı. Berra çok iyi. Ya arkadaşlar şu tarafa geçeyim, size iyice göstereyim bakayım. Bir veteriner. Arkadaşlar bakın, bunu da tamamladık. Geriye hangisi kaldı? Bu kızlar ya. Benim sevdiğim kızlar sona kaldı ama.
Evet.
Ben bu kızları yapmak istiyordum. Of ya.
Sonra çıkardı.
Sonra zaten maviler o. Onlar yapacak bir şey yok.
Evet.
Ya ben o kızları yapmak istiyordum. Neyse arkadaşlar, artık bu kızlar da sona kaldı. Part dörtte de onları yapacağız değil mi Berra?
Evet. Arkadaşlar puzzle iyi sevindi.
Evet arkadaşlar, puzzle serimizi sevdiyseniz mutlaka yorumlara yazın. En sona bu kızlar kaldı. Bu kızları da puzzle'larını yapacağız ve videomuzu sizinle paylaşacağız.
Like atmayı, abone olmayı unutmayın. Hoşçakalın.
Hoşça kalın.